Bu zanaatçılar gerçekten deha dolu. Lastikleri yenilemek için eşsiz bir yöntem bulmuşlar. İlk olarak eski lastik iyice temizleniyor ve tüm aşınmış yüzeyler kaldırılıyor. Yüzey pürüzsüz olduktan sonra dikkatlice yeni kauçuk uygulanıyor. Usta bir işçi makineler ve el aletleri kullanarak hassasiyeti sağlar. Fazla lastik kesilir, lastiğe sıkıca sarılır ve kenarlarından sıkıca bastırılır. Ardından lastik özel bir işlemden geçer. Lastiğin içine bir tüp yerleştirilir ve ardından benzersiz bir çerçeve takılır. Lastik yeni tutuş desenleri oluşturan özel bir makineye yerleştirilir. Makine uygun sıcaklığa ulaştığında lastik dikkatlice içeri yerleştirilir. İşlem tamamlandıktan sonra makine açılır ve lastik dikkatlice çıkarılır. Son olarak özel çerçeve çıkarılır ve tamamen yenilenmiş lastik ortaya çıkar. Artık yeni bir yolculuğa hazır. Yeni gibi görünüyor. Bu zanaatkarlar hakkında ne